Faslı böyle dış borca ne kadar etki edeceğini de anlatmaya çalıştık. Mehmet Şimşek'in açıklamalarını anlattık. Gram altının bin dört yüz elli bir lira olduğunu anlattık. Çeyrek altın, yarım altın filan. Şimdi düğün sezonu geliyor. Falancanın sünneti, ötekinin düğünü, berikinin çocuğunun doğumu filan. Öyle gideyim de altın takayım filan. Bunlar zaten artık sanal faaliyetler olmaya başladı. Böyle bir e, internetten altın fotoğrafı indirip WhatsApp'la gönderirsiniz. E, o da aynı <laughs> işi yapar mı bilmiyorum ama büyük bir sosyal yaradır bu insanların yaşamında. İşte üç sene evvel kızı evlendirmiştik, o bizim kıza altın takmıştı. E şimdi biz ne yapacağız arkadaş, bu fiyatlarla nasıl götüreceğiz altını filan gibi düşünenlerin milyonlara ulaştığını bildiğimiz için toplumun da böyle bir yarasına da parmak basmış olalım bu vesileyle. Şimdi gelin başka meselelerimize girelim. Dün burada haktan, hukuktan, adaletten uzunca bahsettik. Ve lafın en başında demiştik ki hani her şeyin başı sağlık lafı gibi toplumların da ya da ülkelerin de devletlerin de yaşamında her şeyin başı hukuk demiştik. Hukuk olmazsa hiçbir şey olmaz demiştik. Ve gördük ki aynı geçen yirmi bir yılda yaptığı gibi A K P iktidarı, Recep Tayyip Erdoğan rejimi dakika bir gol bir anlamına gelecek hukuksuzluklara imza atarak kolları sıvadı ve yeni döneme kendi ifadesiyle Türkiye yüzyılına hukuksuzlukla başladı. Ve öyle anlaşılıyor ki geçen yirmi bir yılda gördüklerimiz, yani yaptıkları bundan sonra yapacaklarının teminatıymış. Ve Türkiye tarihinin gördüğü en büyük hukuksuzluklardan birine imza atarak yeni yasama dönemi başlıyor. Avukat Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili olarak seçilen, yani Hatay halkının biz oyumuzu bu çocuğa veriyoruz, gitsin parlamentoda bizi temsil etsin dediği bir milletvekili görevine başlatılmıyor ve Silivri zindanında tutuluyor. Bakın iki haftaya yakın bir zaman geçti. Avukat Can Atalay'ın mazbatası alınalı. Avukatları ve ailesi gittiler, mazbatayı aldılar Yüksek Seçim Kurulu'ndan. Mazbata şu anda ellerinde ama Can Atalay'ın tahliyesine bir türlü karar verilemiyor. Niye? Çünkü Yargıtay'dan bir görüş bekleniyor. Adalet Bakanlığı orada ben diyor işte Yargıtay'la Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki görüşmelerin sonucunu bekliyorum diyor. Ya o adam seçilmiş. Adam hükümlü değil. Adam tutuklu.
Sadece tutuklu. Çıkacak, yasama görevini yerine getirecek. Ondan sonra hakkında Yargıtay'dan kesinleşmiş bir hüküm çıkarsa ona göre Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verecek. Hani dokunulmazlığını kaldırıp içeri mi atalım, tekrar gönderelim, yoksa bu yasama döneminde görevini yapsın, ondan sonra gitsin cezasını çeksin mi denilecek. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kalmış bir iş. Ama şu aşamada bir, seçime girmesine Yüksek Seçim Kurulu bir sakınca görmemiş. Adaylık başvurusu yapılırken Yüksek Seçim Kurulu demiş ki kim bu adam? Silivri cezaevinde tutuklu avukat Can Atalay. Neden tutuklu? Gezi direnişi davasından on sekiz yıl bilmem kaç ay hapis cezası almış. Hüküm kesinleşmiş mi? Hayır değil. Sadece tutuklu, öyle mi? Peki girsin seçime demiş. Yüksek Seçim Kurulu diyor. Sonra seçime girmiş. Seçilmiş adam. Hatay milletvekili olarak. Gitmişler demişler ki ya biz Can'ın mazbatasını istiyoruz. Götüreceğiz Silivri'ye tahliye olsun diye. Yüksek Seçim Kurulu da o mazbatayı vermiş mi? Vermiş. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları hani sorgulanamıyordu. Hani kesindi. Hani en üst organdı. Yani o söyledikten sonra bitiyordu iş. İşte vermiş mazbatasını. Can Atalay'ı bırakın. Hayır diyor. Bırakmam diyor. Adalet Bakanlığı. Ya nasıl bırakmazsın? Hakkında kesinleşmiş hüküm yok. Olsun diyor. Bir sonraki aşama. Dün gerçekleşen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık seçimi. Avukat Can Atalay bütün diğer partilerin yaptığı gibi kendi partisi tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aday gösterilmiş. Adalet ve Kalkınma Partisi Numan Kurtulmuş'u göstermiş, İyi Parti Cihan Paçacı'yı göstermiş, Cumhuriyet Halk Partisi Tekin Bingöl'ü göstermiş filan. Türkiye İşçi Partisi de demiş ki biz Can'ı gösteriyoruz aday. E seçilir seçilmez. Neyse hani bir yarış var ortada. Biz de Can Atalay'ı e, aday gösteriyoruz. O da kabul edilmiş mi? Başkanlık Divanı tarafından edilmiş. Yani Can Atalay Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi kabul edilmiş mi? Edilmiş. Yahu dalga mı geçiyorsunuz hanımlar beyler? Dalga mı geçiyorsunuz? Seçilebilme yeterliliğine sahip bir adam demek ki Can Atalay. Yüksek Seçim Kurulu seçime girmesine izin veriyor. Seçiliyor, mazbatasını veriyor. Hadi buyursun gitsin çalışsın diye. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de arkadaşları başkanlığa aday gösteriyorlar. Başkanlık divanında tamam buyursun yarışsın diyor. Siz hala Can Atalay'ı adeta yok sayıyorsunuz. Ve daha da büyük bir skandal. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adayların, yani o başkanlık seçimi için yarışacak olan adayların listesi dağıtılıyor. Liste ellerinde milletvekillerinin, oy kullanacaklar biraz sonra. Fakat adayların isimleri okunurken Can Atalay'ı es geçiyorlar.
Şimdi bu hani insan olarak nezaketsizliğin, kepazeliğin ötesinde ciddi bir demokrasi ayıbı. Deniliyor ki yani ya bir oraya yazmışsınız ama işte biz de kabul etmişiz ama ya boş verin, detay bu. Can Atalay kim? Zaten burada değil, milletvekili de saymıyoruz demek. Ya o zaman sizin yıllardır, on yıllardır milli irade, milli irade, milli iradenin üzerinde hiçbir güç yoktur filan diye açıkça milletin gözüne baka baka yalan söylediğiniz ortaya çıkmıyor ki, çıkmıyor mu? Hani milli irade en üst iradeydi, onun üzerinde bir irade yoktu. Demek ki varmış. O iradenin de ne olduğunu, kim olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Hiç kimse karnından konuşmasın. En tepeden emir almadan adım atamıyorsunuz. Bu kadar net. Allah'ın bildiğini kuldan, kulun bildiğini Allah'tan saklamayın. Birisinden emir bekliyorsunuz. Ve o birisi de artık yine yerler gökler biliyor ki tutun içeride ne kadar tutabiliyorsak tutalım diye bir talimat verdiği için kendi başınıza hareket edemiyorsunuz. Ey bu ülkenin savcıları, yargıçları, sizlere sesleniyorum. İnisiyatif kullanamıyorsunuz. Nitekim dün Adalet Bakanı, bu ülkenin Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç çıkmış, enteresan bir yaklaşım getirmiş bunu. Diyor ki efendim e, anayasanın on dördüncü maddesinin e, ihlali anlamına gelebilecek ya da on dördüncü maddesi kapsamında e, değerlendirilebilecek bir suçtan dolayı tutuklu olduğu için neymiş? Efendim Adalet Bakanlığı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki yazışmaların ya da iletişimin beklenmesi gerekiyormuş. Bir dinleyelim Sayın Adalet Bakanı.
Yargıda görülen bir dava, Yargıtay'da görülen bir dava, e, Gezi davası ile ilgili hususu sordunuz. E, Yargıtay'da şu anda e, hükümlü olarak dosyası devam ediyor e, ve e, hüküm verilmiş. Yargıtay'dan gelecek cevaba göre Meclis Başkanlığı hareket edecektir. Biliyorsunuz Gezi davası anayasal düzenle alakalı bir konu. Anayasanın on dördüncü maddesindeki dokunulmazlık kapsamı dışında olan dosyalardan. Tabii ki bunun takdiri Meclis Başkanlığımızla e, Yargıtay arasındaki yazışma sonrasında ortaya çıkacak hususlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Evet, koskoca ülkenin koskoca Adalet Bakanı top çeviriyor. Top çeviriyor. Kendisi karar veremiyor bu konuya. Diyor ki ya bakın diyor işte oradan diyor işte Yargıtay'la diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında bir yazışmalar yapıyorsun. Kim bilir ne kadar sürecek o da. Bir yılan hikayesine döndürmeye çalışıyorlar. Hani vardır ya maçlarda böyle top çevirmek için e, korner bayrağını köşesine götürürler. Böyle bir sırtını da döner orada top, topun çıkmaması için uğraşır filan. Böylesine kıvranmalar içinde.
Yazıktır, ayıptır, günahtır. Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasiyi ne hale getirdiğinizi görüyorsunuz değil mi? Yukarıdan emir bekleme sürecinde. Herkes biliyor, hiç kimse karnından konuşmasın. Mış gibi yapmayın. O yüce iradeden, yani meclisin de üzerinde kendisini gören yüce iradeden bir karar bekliyorsun. O da diyor ki oyalayın biraz, ne yapacağımıza bakalım. Şimdi bunu bırakırsak diyor ötekiler de isteyecek, Mücella da diyecek beni de çıkartın, Çiğdem de diyecek, Tayfun da diyecek, oradan Osman Kavala ben de, beni de bırakın filan diyecek. Ya uğraştırmayın beni, boş verin diyor, tutun içeride diyor. Adalet Bakanı aciz kalmış. Yargıtay bekliyor. Koskoca yüce mahkeme böyle çıktıkları zaman ortaya böyle yakışıklı cübbelerle filan, davalar bilmem neler. Savcılar bekliyor. Cezaevi savcısının zaten yapacak bir şey yok. Emir gelsin de öyle bırakırım filan diyecek herhalde. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanlığı'na aday olmuş bir adamın oylama öncesinde ismini okumuyor. Bakın neler yaşanmış o sırada.
Bilgilerinize sunulmuştur. Meclis Başkanlığı için aday isimlerini seçim çevrelerinin alfabetik sırasına göre mühürlü oy pusulasında yer aldığı şekliyle okutuyorum. Buyurun efendim.
Tulay Hatımoğulları Oruç, Adana Milletvekili. Tekin Bingöl, Ankara Milletvekili. Serap Yazıcı Özbudun, Antalya Milletvekili. Numan Kurtulmuş, İstanbul Milletvekili. Mustafa Cihan Paçacı, İstanbul Milletvekili. Mustafa Yeneroğlu, İstanbul Milletvekili.
Sayın milletvekilleri, Anayasanın doksan dördüncü maddesinin dördüncü fıkrası uyarınca başkan seçimi gizli oyla yapılacaktır. Başkan seçilebilmek için ilk iki oylamada üye tam sayısının üçte iki çoğunluğunu, yani en az dört yüz oy, üçüncü oylamada üye tam salt çoğunluğu, yani en az üç yüz bir oy aranacaktır. Üçüncü oylamada salt çoğunluk sağlanamazsa, bu oylamada en çok oy alan iki aday için dördüncü oylama yapılacak ve dördüncü oylamada en fazla oy alan aday başkan seçilmiş olacaktır.
Şimdi nezaketsizliğe bakar mısınız? Yani demokrasi memokrasi artık taca atılmış. Çöpe atılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yüce iradenin, milli iradenin çatısı altında. Can Atalay'ı yok sayıyorlar. İsmini bile okumuyorlar. Orada gördüğünüz hanımefendi Can Atalay'ın ismini es geçti. Tabii Türkiye İşçi Partisi sıralarından bir itiraz yapıldı. Şimdi dün de söyledim. Eğer bu konuda güçlü bir itirazda bulunmazsanız, güçlü bir direniş orada sergilemezseniz daha da fazlasını da yaparlar bunu. Bu terbiyesizliklerin, bu nezaketsizliklerinin daha da fazlasını yaparlar. Kıyameti koparacaksınız ey muhalefet milletvekilleri. Siz niye muhalefetsiniz? İşçi Partisi hadi kendi milletvekilini orada savunuyor. Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından nasıl bir muhalefet geldi bilmiyorum. Kıyameti kopartacaksınız ya bir milletvekili. Milletin oylarıyla seçilmiş, siz nasıl yok sayarsınız? Dün Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Erkan Baş, aynı zamanda milletvekili kendisi, bir e, açıklama yapmış. Diyor ki Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un e, açıklamalarını da ekleyerek, bir, kesinleşmiş hüküm yok, dosya Yargıtay'da diyor. Durumu hatırlatıyor. İki, kesin hüküm olmadığına göre Anayasa on dört kapsamında olduğuna kim nasıl karar veriyor demiş. Anayasa on dört kapsamında şey olduğunu, e, tutuklu olduğunu ya da onun üzerinden ceza verileceğine kim karar veriyor diyor. Üç, hüküm varsa nasıl aday olabildi ve seçildi? Hüküm yok. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu da kabul etti adaylığını ve seçime girebildi. Oyla yeterli oyları aldı ve seçildi. Dört, milletvekili değilse şu anda yapılan seçimde nasıl T B M M başkanlığına aday olabiliyor diyor. Yani ilkokul çocuğuna anlatsan, ya abi bunları niye anlatıyorsun, bu kadar bariz bir şey bu diye güler adama herhalde, değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı da evet demiş, ben Can Bey'in, Avukat Can Atalay'ın başkan adaylığını kabul ediyorum demiş. Daha bunun ötesinde konuşmanın alemi var mı? Yok. Ama bağırta bağırta, yani insanların karşısında, adeta milletin karşısında Can Atalay'ı helal oylarla seçen milletin, seçmenin karşısında adeta nanik yapıyorlar.